Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tuşlu telefon tarih ayarlama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon tarih seçin tıklayın. Burada tarih formatını seçebilir. Mevcut tarihi de ayarlayabilirsiniz. Gün ay yıl şeklinde olmasına önem vermeniz gerekiyor. Yani ilk başta yılı ayarlayacaksınız. Yılı seçtikten sonra ay yani hangi ayda bulunuyorsanız Samsung tuşlu telefonda o tarihi ayarlamanız gerekiyor. Ayı seçtikten sonra günü belirliyorsunuz. Bu şekilde e, Samsung tuşlu telefonda tarihi ayarlayabilirsiniz. Yani yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz aşamaları tarih bölümüne takip etmektir. Bu videomuzda sizlerle değerli takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon tarihi ayarlama nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.